Bir de
Tansiyonu düşüyor.
Ya yukarı sen bir... Acil destek yolla bana.
Baba.
Evet babacığım. Ama Zeynep'in annesi bu.
Güller ve Günahlar on dördüncü bölümünde sadece aşk ve intikam yok, aynı zamanda büyük bir ihanet temizliği de var. Arif'in, kızı Ebru'nun Cihan Bey ile çevirdiği dolapları öğrenmesi, on dördüncü bölümde aile içinde büyük bir patlamaya neden olacak. Ebru'nun aslında Cihan'ın kirli işleri için sadece bir maşa olduğunun ortaya çıkması, Ebru'yu büyük bir yıkıma sürükleyecek. Serhat, Cihan'ın bu gizli işbirliğini öğrendiğinde, sadakat konusundaki tavizsiz tavrını ortaya koyacak ve Cihan'ı hayatından tamamen silecek. Ancak Cihan, bu kadar kolay pes edecek bir adam değil. Elindeki son kozları kullanarak Serhat ve Zeynep'e karşı büyük bir hamle hazırlığına girişecek. on dördüncü bölümde bu ihanet zincirinin halkaları birer birer koparken, Ebru'nun babası Arif'e karşı vereceği hesap dizinin en sert sahnelerinden biri olacak. Cihan'ın karanlık dünyasına çekilen Ebru için artık geri dönüş yolu kalmadı mı? Serhat, en yakınındaki insanların bu ihanetiyle nasıl başa çıkacak? on dördüncü bölüm sonunda tüm sırlar döküldüğünde yeni bir düşman hattı kurulmuş olacak. Sezon finaline yaklaşırken tansiyonun hiç düşmeyeceği bir bölüm bizleri bekliyor.